Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda e, geçmişte çekmiş olduğum e, kare sepet yapımı videosunda yaşanan bir aksaklıktan dolayı tabandan e, duvar kısmına geçişte arkadaşlar bir eksiklik olmuş. E, sizin mesajlarınız, yorumlarınız sayesinde ben de bunu fark ettim. Atarken fark etmemiştim. E, şimdi bu eksik kalan kısmı hep beraber hazırlayacağız. E, kare sepet yapımı bir videosunda tabanı bu noktaya kadar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç noktasından bu noktasına kadar izleyebilirsiniz. Şimdi bana ip konusunda da çok fazla soru geliyor. Tek kat mı çift kat mı örüyorsunuz? E, ipin kalınlığına göre arkadaşlar, eğer ipim ince ise çift kat örüyorum. Eğer kalınsa tek kat örüyorum ama bazen tek kat yeterli olmuyor. Bir buçuk kat da örebiliyorum. Şimdi e, ben buraya kadar geldim. Şimdi son iki tane sık iğnem kaldı. Onları da yapacağım ve diğer aşamayı size göstereceğim. Bu noktaya kadar dediğim gibi kare sepet bir videosundan şimdi yukarıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. E, yapımına bakabilirsiniz. Kare sepetin tabanın başlangıcından bu noktaya kadar. Şimdi artık duvar kısmına geleceğim. Tığımı çıkartıyorum ipten. Arka kısmına çeviriyorum. Şu ipini de kesebilirim hatta. Evet, örgümü ters çevirdim. Şimdi şu ilk yaptığım, bakın şuradaki boşluk, ilk yaptığım sık iğnenin boynuna geçirdim. Şu ipi arkadaşlar arkaya atıyorum. Bu sırada yapacağımız işlem ip sürme tekniği olacak. İp sürme tekniğini yaptığımız zaman duvar kısmına geçişimiz daha kolay olacak. Şöyle başlıyorum artık. Burada herhangi bir arttırma veya azaltma hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece şu boşluklara birer defa batarak ilerliyoruz. Öncelikle ilk batacağım boşluk hemen şu aradaki boşluk olacak. Bu ipi öne çekiyorum ve bunun içerisinden geçiriyorum. Şimdi sırayla gördüğüm bütün boşluklara birer defa batıyorum ve ipimi sürüyorum. Köşelerde de hiçbir şekilde arttırma yapmıyorum. Buradaki amacımız e, şu ilmekleri arkadaşlar, şu ilmekleri referans alıp duvar kısımlarını öreceğiz. Bunun için sıranın başına kadar, bakın köşelerde de birer defa batıyorum. Bu diğer videoda büyük bir eksiklik olmuş. Yorumlarınızdan bunu e, fark ettim. Bakın bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyorum.
Şimdi şuradan başlamıştık. Ben burayı tamamen dolanacağım arkadaşlar. Şuraya kadar geleceğim. Birleşim yerini sizlere göstereceğim. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim. Sadece bir tane ilmeğim kaldı. O ilmeği yapmıyorum. Yani şuraya batmıyorum. Zaten şu başlangıç olarak çekmiş olduğum ipti. Şuraya batmıyorum. Şimdi burada bir bütünlük yapacağım. Onu nasıl yapacağım sizlere göstermek istiyorum. İpimi kesiyorum. Birazcık mesafe bırakıp çıkartıyorum. Şöyle çektim. Şimdi şu ilk yaptığım, bakın şu ilmekten, V'den içerisinden bunu geçireceğim ki aynı görüntüyü yakalamak istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunu buradan çektik. Şöyle arkasından ve şu V'nin içerisinden geçireceğim tığımı ki aynı görüntüyü yakalayalım. Şimdi bu ipi de bunun içerisinden geçireceğim. Bakın gördünüz mü? Bir bütünlük oluştu. Örerken burasını tamamen, yani hiçbir birleşim yeri belli olmayacak. Bu ipi de tekrar arkadan çekiyorum. Örerken iç kısmına katacağım arkadaşlar. Şimdi kare tabanımız hazır. Dediğim gibi buna kare sepetler, kare sepet yapımı bir videosundan ulaşabilirsiniz. Önemli olan noktası burası videoda gözükmemiş. Ee, bunu anlattım ve bunun sonrasında duvar kısmına nasıl başlıyoruz onu sizlere göstereceğim. Şimdi ipimizi koparttık buradan. Aynı noktadan başlamıyorum. Herhangi bir noktadan, bakın şu ilmekten tığımı geçirdim. Bir sık iğne yapacağım. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi şu gördüğüm bütün, bakın şu ilmekleri baz alarak bu ilmeklerin bakın altından geçiriyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Şimdi farklı bir noktadan başlamamın amacı, bakın şurasını bitirmiştik. Bu noktadan başladık. Hem bu ipin kalınlığı gelecek hem de şu yeni başladığımız ipin kalınlığı olacak. E, o yüzden aynı noktadan başlamadım. İkisi üst üste geldiği zaman sepette bir potluk yaşanacaktı. E, onu tolere ettim. Farklı bir noktadan başladım. Böyle sepetiniz daha güzel olacaktır. E, seviyesinde bir dengesizlik olmayacaktır. Şimdi gördüğüm her noktaya birer defa batıyorum. Genellikle örgü tekniklerinde ilk sırada hep bir sıra, yani şu an yapmış olduğum e, sık iğne işlemi tekrarlanıyor arkadaşlar. Birçok sepet modelinde, tekniğinde ilk sırada aynı şekilde e, sık iğne, modeller genellikle ikinci sırada e, konuluyor.
Ben sıranın sonuna kadar bu şekilde e, sık iğnemi yapacağım. Şu birleştirme yerini de sizlere göstereceğim. Sona kadar sık iğnemi tekrarladım. Şimdi son bir ilmeğim kaldı. Ona da sık iğnemi yapıyorum. Şimdi birleştirme yerini ben e, hep gizli olarak yapıyorum. Onu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Genellikle her videomda paylaşıyorum. Bir önceki yaptığım ilmeğin hemen boynuna ipimi taktım ve bu ilmeği geriye doğru çektim. Şimdi artık bundan sonrası sizin yapacağınız modele bağlı. E, kare sepet videosu ikide e, bu modeli görebilirsiniz detaylı olarak yapılışını. E, onun haricinde farklı bir model yapmak istiyorsanız da örgü teknikleri videolarımdan faydalanabilirsiniz. Sizlere birkaç tane de böyle ufak tüyo vereyim. Benim ipim esnekti. Bunu siz de yaşayabilirsiniz. Ördüğüm zaman bakın şöyle bir toparlanma oldu. Hiç önemli değil. Bu ipinizin esnekliğinden dolayı e, yaşanan bir durumdur. Kesinlikle hiç e, acaba yanlış mı yapıyorum diye düşünmeyin. Ördükçe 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 e, bu sepet tabanı aynı şuradaki gibi bakın oturacaktır. Bu da başta bakın bu şekilde eğikti. Bakın ördükçe ördükçe taban düzleşti. E, kare sepet tabanında bakın tabandan duvar kısmına geçişi bu şekilde arkadaşlar. Daha önceki aksaklıktan dolayı ben bunu fark etmedim. Umarım şimdi faydalı bir video olmuştur. Sizler beğenilerinizi ve yorumlarınızı mutlaka eksik etmeyin. Benim de atladığım noktalar olabiliyor. Şu örgü tekniği konusunda eğer farklı teknikler yapmak isterseniz örgü teknikleri videolarımdan faydalanabilirsiniz. Kanalıma eğer hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. YouTube'da abonelik ücretsizdir. Bunu da belirtmek istiyorum. E, zil butonuna basarak da güncel videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kolay gelsin.